I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. on dokuz Eylül Perşembe Yama videosuna hoş geldiniz. Ama tepede sunucu bakım yazması nedeniyle şu yamamızda bir içerik gelmedi. Zaten geçen gün attım Kore ve Yama videosu söylemiştim. Bu hafta bir bakım gelmedi. Hem globale gelmedi hem Kore gelmedi. Onlara da bir şey gelmediği için bize de gelmeyecek. Çünkü anladığım kadarıyla Kore'nin Hasat Festivali işte Chuseok mu öyle bir şeyleri var. O yüzden gelmedi. Zaten geçen haftaki o hayvan gibi içerikten sonra bence okey. Zaten geçen hafta üç haftalık anca yani üç haftada adapte olacağımız kadar içerik artı, etkinlik artı inci dükkanı gelince bence okey, çok da sıkıntı olmayan bir şey. O yüzden umarım bu süreçte işte yeni gelen şeylere adapte olursunuz. Bu cuma devam eder diye tahmin ediyoruz global güncellemeleri ama belli değil, onu da şimdiden söyleyelim. Evet, gelelim bugün Yama'da literally hiçbir şey gelmedi İnci Dükkanı hariç, yani Black Desert Plus güncellemesini okuyacak değilim, o yüzden direkt İnci dükkanına geçelim. İnci dükkanında B D dokuz N paketi var arkadaşlar. Bunları zaten geleceğini söylemiştim e, önceki videoda. O, oyun işte göstereceğim. Burada dans falan filan var. Zaten bunları da şey bakacaksanız şöyle bakabilirsiniz. Gifleri var. Oyun içinden de bakabilirsiniz. Zaten önceden gelen yani danslara da benziyor ama gene karakter bağlı olduğu için kaç kişi alır ya da ne kadar umursarsınız bilmiyorum. Burada detayları vardı işte. Mesela aynı ama farklı hip hop. Bu dans hareketi erkek kadın sınıflara ayrılmıştır ve kaydedilen karakterin cinsiyete uygun olan dans edilir vesaire. Kendi ritmine göre dans et işte. Herkes kendi cinsiyetine göre dans ediyor. Kadın sınıfları sassy hip hop, erkek sınıfları ise krump stomp dansını sergiliyormuş vesaire vesaire. Burada diğer detaylar da var. O yüzden artık bunların hepsini okumaya da gerek yok. Oyun içine bakacağız. Paketler sonunda çeviri düzgün ve premium kıyafet seçmesi, şans kasası, toplu hediye seti ve sabah ışığı diğer petleri var. Oyun içinde göstereceğiz. Günlük paketler geldi gene. Yani bundan da çok önemli değil. Ve kostüm kategorisine yüzde yirmi indirim var. Bu biraz büyük. iki Ekim'e kadar geçerli, unutmayın. Bu değer her şeyin indirimi, satışı vesairesi de iki Eylül'e kadar unutmayın. Sadece şu B D dokuz on Ekim'e kadar. Evet. Üçlü B D dokuz seti iki bin yüz altmış inci arkadaşlar. Toplam şu e, dans hareketinden üçer tane veriyor. Bunları işte aynı çarama, şey aynı çara açamayacağınız için farklı çarları açabileceğiniz toplam üç tane farklı karaktere dans aslında. Onun için bu kostümlerden birini seçiyorsunuz. Ben şeyde olduğum için bunu gösteriyorum ama şey olmayan erkekle bakarsan şunu, kadına bakarsan şu kostüm gösterecek ve gerçekten her kostüm güzel ama en çok Shay'nin özellikle şu şapkalı versiyonu, sonra kadın versiyonu, sonra erkek versiyonu sevdim ama hepsi gerçekten güzel. Yani B D O şu modern kostüm departmanında bayağı iş yaptı. Bayağı başarılı. Benim bile alasım geliyor ama kendimi tutuyorum. Çünkü zaten her çarda kostüm var. Onun için bunlardan toplam üçlü alabiliyorsunuz. O yüzden zaten triple sırf danstan dolayıydı. Yani üç tane alıp bir tane erkek, bir tane şey, bir tane kadın versiyonu şekilde de açabiliyorsunuz bilginize. iki bin yüz altmış aile başı üç limiti var.
B D dokuz full paketi isterseniz arkadaşlar bunlardan bir tane kostüm alıyorsunuz. İşte şapkalı mı şapkasız versiyonu mu diye. Ee, bu danslardan da birer tane alıyorsunuz sekiz inci. yedi yüz inciye sadece bir tane dans, To Your Own Beat dansını alabilirsiniz. İşte mesela yaz etkinliğinde bunun diğerini aldıysanız işte bunu alabilirsiniz vesaire. B D dokuz Outfit Box N versiyonu veriyor. Aynısının diğer versiyonu var arkadaşlar. Bu da B D dokuz Plus Outfit Box N işte şapkalı versiyonu artı To Your Own Beat dansını veriyor. Artık bu dansları karakter bazlı sattıkları için ben şey yapmıyorum, takip etmiyorum hangi dans hangi şey, eski dans mı yeni dans mı, bazıları büyük ihtimal yenidir, belki eskisi de vardı, çok eminim. Artık onları satı alırken karakterinize göre girersiniz bakarsınız dans kısmına. Ben de <laughs> olmadığı için bilmiyorum. Ee, aile başı günde bir alınabilen zanaatkar paketi var arkadaşlar. yüz seksen yedi inci aile başı günde bir alınabiliyor. Onun dışında bir de ekstra otuz beş tane daha zanaatkar ya da iki yüz kırk kron seçebiliyorsunuz. Günlük olduğu için güzel. Onun dışında günlük yaşam paketi altmış beş inci, işte on tane enerji toniği, iki tane yüzlük enerji şeysi, e, şişesi, üç tane sıcak çay, iki tane Life X P ama bomboş olan parşömen günlük alınıyor bu da. Aynısı not versiyonu işte bir tane üç yüzlük seyirci, bir tane iksir, iki tane de on saatlik at eğitim parşömeni alabiliyorsun günlük elli sekiz inciye. Premium paket tercihi toplam beş yüz inciye bir tane premium kostüm artı ya pet kategorisine yüzde yirmi indirim ya binek kategorisine yüzde indirim ya da fonksiyon kategorisine yüzde yirmi indirim kuponu alabiliyorsunuz bilginize. dört yüz beş inci arkadaşlar böyle üç tane R N G paket alabiliyorsunuz. Bence diğer paketin yani satış devam ederken diğer paketlerin o seksen incilik olan ha, bunu güncellemişler. Heh. Yani şunun kendisi devam ederken neymiş? Shining Pouch of Enhancement. İşte bu devam ederken bence diğer bir R N G paket almaya gerek yok. Ondan worth değil yani. O yüzden geçiyorum. Yeni bölge petleri kategorisi işte. E, pet kategorisi işte Young Pony, e, Young Pore, bilmem ne bilmem ne T ikisi bilmem bilmem T ikisi var işte iki yüz yetmiş inci. Bunlardan toplamda kaç tane seçiyorsun bakalım. Bir tane seçiyormuşsunuz. Peki. Onun dışında bu paketlerin devamı devam ediyor. Bunun devamı devam ediyor. Satış devam ediyor. Geçen hafta geldiği için tekrar ne olduğunu anlatmayacağım. Bayağı worth oldu unutmayın ama. Onun dışında geçen hafta gelen şeyleri de işte New'dan çekmeyi unutmuşlar ama bunların da satışları devam ediyor. yirmi altısına kadar unutmayın. Şu etkinlik bileti şeysi on Ekim'e kadar devam ediyor. Şu yeni gelen mobilyalar perma satışı var. Aynı şekilde yeni bölgeye gelen işte, e, worker slot'tur, işte expansion slot'tur, depo büyütmeye hepsi satışı devam edecek. Perma unutmayın. Burada bir şey yok. İndirim kategorisinde tüm kostüm kategorisi olduğunu unutmayın arkadaşlar. O yüzden bilginize outfit mi? Pardon. Outfit değilmiş. Düzeltiyorum. Kostüm kategorisi. Spesifik olarak şu kamuflajlar ya da life skill kostümleri var ya, onlar outfit değil, şunlar değil ona göre. Ee, burada indirim var arkadaşlar yüzde yirmi zaten size demiştik. Underwear ya da aksesuar kategorilerinde yok ona göre.
Satış şey satın alımlarınızı öyle yapabilirsiniz. Evet, bugünkü yama bu kadardı. Dediğim gibi Cuma devam eder gibi tahmin ediyorum ama belli olmaz. Çünkü ne kadar süren bir etkinlik olduğunu bilmiyorum. Bayramlar olduğunu bilmiyorum Korelilerin, o yüzden. Artık geldiği görürüz. Gelmezse de okey bence. Zaten yeni içerikle alışması bile uzun sürüyor dediğim gibi. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı, yorum etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, iki buçuk T L'den başlayan fiyatlarla member olup destekleyebilirsiniz ve bedava desteklemek isterseniz de adblock'unuzu kapatarak destekleyebileceğinizi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.